Trafik, kanunsuzluk, aykırılık.
Ama şurada kafatası gözüküyor işte, kalan parçalarında var.
İçinde rom olan baba tatlısı, Napoli'ye özgü. Organik maddeler eridikten sonra ortaya çıkan kalıntıların doldurulmuş formu. Aykırılık şehri diyelim. Çok fazla mafya hakim. Dişleri duruyor hala. İnsanlar alır, insanlar tehlikeli burada dedi. Haklı. O yüzden böyle orijinal bir şekilde kalmış. Herkese merhaba, günaydın. Bugün İtalya turumuzda Napoli'ye doğru yola çıktık. Önce Pompei'ye uğruyoruz, değil mi?
Pompei, evet.
Önce Pompei rotamız, ardından da Napoli'ye doğru geçeceğiz ve Napoli meydanda biraz vakit geçireceğiz. Onun öncesinde de bir dinlenme tesisine geldik. Şu an size kamerayı oradan açıyorum. Burada çikolata fiyatları falan çok uygunmuş. Yani rehberimiz o şekilde söyledi. Napoli'ye gelmişken mozzarella'lı bir sandviç yiyelim istedik. Biraz böyle atıştıracağız. Ardından yolumuza devam edeceğiz. Bizi yani bu turda, İtalya turunda Pompei benim merak ettiğim rotaların başında geliyordu açıkçası. Pompei'yi sabırsızlıkla bekliyorum. Yani evet, bundan alabiliriz. Bak şu omlet herhalde.
Onu almayalım ya.
Omlet. Baksana ne kadar güzel. Günlerdir böyle lezzetli sandviç yemedik. Şöyle roka var içinde, domates var, bir de peynir değil mi? Başka bir şey yok.
O kadar. Bir de zeytinyağı.
Aynen, ama çok lezzetli değil mi? Bunu biz de deneyebiliriz.
Mozzarella peyniri alırsak top şeklinde yaparız. Zaten diğer türlü peynirlerle yapıyoruz.
Yani götürebiliyor muymuşuz peki?
Yok, su içinde oluyormuş bu peynirler, götürülmüyormuş. Olmaz dedi yani, uçakta götüremez.
Götürebileceğimiz bir peynir var mı?
Parmesan.
Siena'da bir tatlıcıda hoca gösterdi bunu. Ama 6-7 euro civarındaydı. Burada 1.99 euro. Bademli kurabiye böyle. Buranın özel kurabiyesiymiş. O yüzden bundan aldık. Şu an herkes çılgınlar gibi alışveriş yapıyor. Biz tabii Cogito'dan dolayı, benim Bambinom'dan dolayı önce yemeği seçtik.
Gün içerisinde limana giden arabaların, atlı arabaların geçtikleri yer. Buradan iniyor, aşağıdan dönüyor limana. Liman neresi? Bizim otobüsten indiğimiz yer.
Bunların hepsi bazalt taşından sanırım. Evet.
Belli anla. Ve güneşten etkilenmesin diye.
Orijinal.
Pazar alanlarından bir tanesi şu ortadaki yuvarlak taşlar bir nevi dua alanı. Yani esnafın sabah işe başlamadan önce.
Yani bunlar
Burası son değil mi? Sağ, evet, çıkış. Burada böyle 200 kalıp varmış. O kadar iyi değerlendiriyor işte.
aynen.
Yani Çünkü devasa. Şuna baksana bak, burnunun şeyi bile nasıl görüyor musun?
Ay. Şunun dişleri duruyor hala.
O tarafa nasıl geçilmiş? Biz o taraftan geldik ya. Evet. Tamam. Hadi. Ellerini değdirme bir yere.
Tamam, söz değdirmeyeceğim. Pompei Müzesi'ndeyiz bu arada. Bilgi vermeyi unuttum. Çok güzel detaylar göstereceğim size. Hala devam ediyorum. Hala şaşırmaya devam ediyorum.
Ters diyor. Aferin.
Evet, şu an. <gasps> Of. Of of of. Gerçekten. Doldurma kalıp bunlar yani. Bu arada o lavların altında çıkan organik maddeler eridikten sonra ortaya çıkan kalıntıların doldurulmuş formu. Küllerin altında kaplı kaldığı için havayla, yağmurla falan herhangi bir deformasyon uğramamışlar. O yüzden böyle orijinal bir şekilde kalmış. Ya bunlar gerçekten muhteşem.
Boşluk olmuş da beton basmış.
Kalıntıları sonra kalıp çıkarmış.
Kalıp olarak çıkarmış ya, o değil mi? Ama şurada kafatası gözüküyor işte, kalan parçaları var.
Ay çok bak şunlar çocuk ya.
Hmm.
Yani yakmamış da lav etrafında donup tuzlaşmış.
Evet. O orada yaşayanların herhalde kimliği belirlenenler olabilir mi? Ha?
Canım yani. Değil mi?
Custodiano. Napoli'de bir mağazaya geldik. Ve mağazanın içi, yani şu merdiven duvarları çok güzel çerçevelerle kaplı. Şimdi süpermarkete gidiyoruz.
Vaktimiz yetmez. Hem süpermarket hem tatlı olacak ya.
Tatlıyı alıp yiyerek süpermarkete gidelim. Napoli'nin meşhur tatlısı, içinde rom olan baba tatlısı, şerbetli ve şu telaffuz edemediğim tatlı. İnanılmaz bir yağmur var bu arada. Napoli'deki galeriyanın içindeyiz. Milano'daki galeriyaya benziyor. Ama tabii ki oradaki daha büyük, daha ihtişamlı. Fakat buranın da eksik kalır bir yanı yok.
İçindeki mağazalar dışında.
Daha doğrusu eksik kalır yanı şu. Bu galeriyanın içinde Prada'lar, Gucci'ler, Louis Vuitton'lar yok. Yani daha normal alt segment mağazalar var. Bu arada hava çok soğuk, o yüzden böyleyim. Şu an galeriyanın içinden doğru süpermarkete geçiyoruz. Burası gerçekten güzel.
Gel bakalım.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Acaba
Bu arada bu Napolilerin, Napoli bölgesindeki kişilerin sesleri çok güzel oluyormuş. Az önce de bir iki abi <laughs> böyle bir serenat yaptı ama onu çekemedim size. Genetik olduğu söyleniyor ama gerçekten güzel. Şimdi size bir tatlı çekmiştim. İçinde rom olan baba tatlısı. Napoli'ye özgü unique bir tatlıymış. Önüne geldik şimdi. Tatlımızı yiyip öyle geçeceğiz markete.
Gorgone peyniri varmış.
Var sanırım ama emin değiliz. Yani bu iki tatlı buraya özgü tatlılar. Şimdi bunları yiyeceğiz. Şu tatlı sıcak servis ediliyor. Bu soğuk değil mi?
Bu soğuk, içinde rom var.
Aynen bu şekilde. Şurada görmüş olduğunuz yapı Napoli Kraliyet Sarayı. Çok değişik. Yani daha önce gördüğümüz şeylere çok benzemiyor. Çok hoşlanmadım ama tabii ki yine de güzel bir yapı. Farklı bir yapı. Hoş yine de. Makarna bakacağım şurada. Makarna götürmek istiyoruz. Makarna fiyatları da böyle. Şöyle birkaç tanesini göstereyim size.
Bunların içi dolu ama çoğu.
Bunu alıyorum. Kalamarata diyor. <laughs> Patlamaz değil mi?
Nasıl koyduğuna bağlı. Bunu da alıyorum.
O ne? Ya o çok büyük, onu alma.
Mantarlı kremalı yapıyorlar ya böyle.
Şöyle şekli biraz değişik geldi. Yani değişik dedim, biraz daha iri kıyım <laughs> bir makarna türü. Kendimize bunlardan aldık biraz. Şimdi çikolata falan bakacağız. Napoli tam anlamıyla bu arkadaşlar. Liman şehri, kraliyetten gelen bu eski bir, yani sadece kendi bağımsızlığı, yani sadece Napoli, İtalya'dan ayrı bağımsız gibi düşünebilirsiniz. Trafik, kanunsuzluk, aykırılık. Yani şöyle kanunsuzluk diyorum. Bir yandan da devam edeyim yoluma. Biz otobüsle bu şehir merkezine doğru gelirken tren yolundan geldik. Ve burada tren yolundan gelmek çok normal bir şeymiş. Yani normal otobüs arkandan devam ediyor. Hani ambulans falan değil yani. Normal araçlar da, sivil araçla tren yolunu çok rahat bir şekilde kullanabiliyor. Ve marketteyken şöyle bir olay oldu. Alışveriş yaparken bir tane abi geldi. Şey dedi, yani buralı herhalde. Telefonuna dikkat et. Hani cebimdeydi. Telefonuna dikkat et dedi. Burada güvenli değil burası. Al, al dikkat et dedi değil mi? Öyle dedi.
İnsanlar alır. İnsanlar tehlikeli burada dedi.
İnsanlar alır, insanlar tehlikeli burada dedi. Haklı. Ya gayri ihtiyari bir şekilde cebime koymuşum. Ağzı gözüküyordu. Yani telefonun bir kısmı bayağı dışarıdaydı. Normalde hiç öyle o huyum değildir yani. Bir yandan şöyle size meydanı göstereyim.
Hiç uyum değildir. Ama adam haklı. Neden? Napoli aykırılık şehri diyelim. Çok fazla mafya hakim ve insanlar buraya geldiğinde başına çok fazla şey gelmiyormuş. Neden gelmiyor? Zaten insanlar temkinli bir şekilde geldikleri için buraya başlarına bir şey gelme olasılığı düşüyormuş. Yani öyle söylediler bize rehberimiz. Rehberimiz de bu arada 30 yıla yakındı sanırım. İtalyan rehber. Türk ama 30 senedir bu işi yapıyor ve İtalya'da yaşıyor. Halkıyla bayağı haşır neşir. İç yüzlerini, siyasi olaylarını, politika olaylarını falan her şeyine hakim adam <laughs> sağ olsun. Bize sadece tarihi olarak doyurmuyor, her anlamda doyurdu gezimizi. Napoli Krallığı gibi düşünebilirsiniz burayı. Hala günümüzde öyle İtalya'dan, diğer İtalyan şehirlerinden bambaşka bir ambiyansı var buranın. Ertesi günü zaten uçağımız var. Napoli turumuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.